İnci.
Anne. Kızımın annesi gelmiş.
Ben geldim.
Öp anneyi öp.
<laughs> Ben ne aldım kızıma? Bak ben ne aldım. Hadi gel açalım bunu. Ne aldım annem sana?
Ne almış annesi?
Beğendin mi?
Anne.
Hadi açalım. Bak ne açıyorum. <gasps> Bu ne ya? Ya bu ne ya? Beğendin mi kızım? Çok güzel. Bak bu da var. Bak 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 başka ne var? Bak bak. Bak bu var. Bir tane daha, bir tane daha.
Ateş yok mu anneciğim?
Gelecek anne.
Yok, ondan geliyordu ya ondan.
Yok, ben biraz erken çıktım.
Ha.
Burada, işte burada bardağımız. Hadi çayını iç. Oyuncağını çok sevdi benim kızım ya. İnci, bunu da al anneciğim. Bak bunu da al. Bunu da al. Karıştır bir de çayını kızım. Al bakalım, karıştır çayını. Çayını karıştır kızım.
Evet, çayını karıştır anneciğim. Evet. Aferin. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi de iç çayını. Ben de içeyim. Ben de içeyim ben. Çok güzel. Babanı çağır kızım. Babanı çağır.
Baba.
Gel de. Hadi çayını iç. Çayını iç bakalım.
Kızım. Göz
Kızım. Baba. Aa. O ne bebeğim?
Can babana.
İnci babana çay yap kızım.
Doldur kızım.
Baba.
Mama doldurun.
Çay koy kızım babaya.
Doldur mama doldur.
Çay koy babaya.
Mama mama.
Doldur da içecek.
Mama mama. Mama.
Tamam getir ben doldurayım.
İnci.
Hı, getir. Mama.
Sen de koy kızım, al onu.
Al sen de doldur kızım.
Karıştır. Sen de içsene çayını.
Sen de iç mama. Mama iç. Mama iç. Hadi.
Niye böyle sessiz konuşuyorlar?
Şimdi sallamasyon bir salata yapıyorum. İnşallah güzel olur. Şöyle şunları doğrayayım. Minik minik. Maydanoz, soğan, nar ekşisi, limon, zeytinyağı koyacağım. Bayağıdır da duruyordu bunlar. Hem tüketilmiş olur. Şöyle alalım. Diğer yemekleri anacım yapmış. Ne yaptın anne bugün yemekte?
Mercimek çorbası, biber dolması, pazı kavurması.
Böyle oldu. Şimdi sosluyorum. Masaya hazırlayacağım. Gel anneciğim, bunu götür masaya.
Annenin yanına git.
İnci, al bunu babana ver. Al bakalım. Hadi babana götür kızım.
Baba. Baba.
Hadi gel. Civcivini gösterelim. Uy. <laughs> Bir anda otururken sahile gitmeye karar verdik. Şimdi tabure vesaire aldık. Sahile gidiyoruz.
Anneanne emniyet kemerini taksana.
Evet. Aklıma geldi şimdi.
Baba. Baba.
İnci. Baba.
İnci. Eğlenceye getirdik.
Anne.
<laughs> Ben de yiyeceğim. Ben de.
Anneye mama ver.
Ben de yiyeyim.
Anneye mama ver. Bay bay Yusuf.
Parka gidelim mi? Oh. Sırf serinlemek için geldik. Burası da fazla esiyor. Bak kızım. Bakalım sen burada ne oynayabileceksin? Bilmiyorum. Gel kızım. Gel yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Gel. <laughs> Kızım. Gel annem. Yavaş.
Kedi avı. Gitti kedi. Geldiğimizden beri kedi kovalıyoruz. <laughs> Bugünkü sahil macerası bu kadar. Bu kız herkesten bir şey aldı. Biri gofret verdi. He kızım. Güzel mi? Herkes bir şey verdi. Çok tatlı. Evimize gidelim. Uyku saatin geçti. Ay ağzın ne öyle çikolata olmuş.